Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere punch nakışlarınızda kullanacağınız bir zincir yöntemini göstereceğim. Ben bugün bu zincir yöntemini şurada görüyorsunuz, kıvrılarak ilerliyor. Bu tomurcuğun dalını yapmak için kullanacağım. Öncelikle iğnemden telimi geçiriyorum. Ben tek seferde geçirmeyi seviyorum genellikle. O yüzden öncelikle şuradaki delikten telimi geçiriyorum. Sonrasında iğnenin içerisinde telimi ilerletiyorum ve arkadan çıkana kadar devam ediyorum. Telim çıktı. İpimi geçireceğim şimdi. Arasından ipimi geçiriyorum ve çekiyorum. Gördüğünüz gibi iğnem nakış yapmak için hazır. Çok kolay bir teknik ama çok şık duruyor. Gerçekten çok güzel görünüyor. Öncelikle aşağıdan ya da yukarıdan başlayabilirsiniz. Bu fark etmez. Ee, bir çizgi çekebilirsiniz. Daha rahat işleminizi sağlayacaksa eğer. Ben aşağıdan başlayacağım. Şöyle battım. Yukarıya doğru gittim. İğnemi döndürdüm. İlk yaptığım zincirin yarısına kadar geldim. Sonra iğnemin yönünü çeviriyorum. Tekrar yukarıya gidiyorum. Tekrar yarısına kadar gelip batışımı yapıyorum. Uzun, kısa, uzun, kısa şeklinde ilerleyen bir nakış oluyor. Ve çiçeğime geldim. Bitişimi gerçekleştiriyorum. İpimi aşağıdan kestim ve başlangıçtaki ipimi aşağıya aldım. Gördüğünüz gibi kırılarak ilerleyen bir dal olmuş oldu. Kullandığınız ipe göre görüntüsü görüşe, değişebiliyor. Ben bunu yaptığım ip şu şekilde, hani katlarına ayrılabilen ip olduğu için görüntüsü de bu şekilde, hani tel tel ayrılan bir şekilde oldu. Diğer ipim de şöyle, onu da göstereyim. Hani bütün bir ip. O yüzden görüntüleri farklı oldu. Umarım bu teknik işinize yarar ve nakışlarınızda keyifle kullanırsınız. Beni takip etmeyi, beğen tuşuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki de videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.